Milli Eğitim Bakanlığı geçtiğimiz Aralık ayında 31 yıllık kılık kıyafet yönetmeliğini değiştiren yönetmeliği yayımlamış ve birçok vatandaşın bu konuda tepkisini de almıştı. Bunun üzerine Ocak ayında kabinede yapılan değişiklikle Milli Eğitim Bakanlığı'na getirilen Nabi Avcı, serbest kıyafet uygulamasıyla ilgili kararını açıkladı. Bakan Avcı, Sivas'ta devlet okulunda velilerin serbest kıyafet uygulamasına karşın formaya devam kararı almasını örnek göstererek başka okullarda bu yönde karar alabilir. Mevcut yönetmelikte bu konuda bir yasak yok dedi. Bakan Avcı, mecliste gelecek yıldan itibaren uygulanması beklenen serbest kıyafete ilişkin soruları yanıtladı. Avcı, tıpkı özel okullarda olduğu gibi devlet okullarında da serbest kıyafet kararını velilerin verebileceğini söyleyerek bunun önünde herhangi bir mevzuat engeli bulunmadığını dile getirdi. Milli Eğitim Bakanı'nın bu mesajı, gelecek yıldan itibaren başlaması öngörülen serbest kıyafet uygulamasının her devlet okulu için zorunlu tutulmayacağı, veli kararıyla formaya devam edilebileceğine işaret etti.